Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Cam, doğal olarak bulunan bazı malzemelerin ısıtılarak eritilmesi ve ardından soğutulmasıyla oluşan amorf bir maddedir. Bu süreçte genellikle kum, silis, soda külü, sodyum karbonat ve kireçtaşı kalsiyum karbonat gibi malzemeler kullanılır. İşte camın oluşum aşamaları. Birinci hammadde hazırlığı. Cam yapımında en çok kullanılan ana malzeme kumdur. Kumun yanı sıra soda külü ve kireçtaşı da eklenir. Soda külü, silisin daha düşük bir sıcaklıkta erimesine yardımcı olurken, kireçtaşı camın dayanıklılığını artırır. İkinci ergitme. Bu karışım yüksek sıcaklıklarda, genellikle bin beş yüz santigrat derece ile bin yedi yüz santigrat derece arasında bir sıcaklıkta fırında eritilir. Bu süreçte malzemeler birleşir ve sıvı halde cam oluşur. Fırında eriyen bu karışım sıvı ve şekilsiz bir yapıya bürünür. Üçüncü soğutma ve şekillendirme. Eriyen cam, belirli bir şekil almak üzere kalıplara dökülür veya çekilerek inceltilir. Soğuma aşamasında cam, amorf bir yapıya sahip olur. Yani düzenli kristal yapıya sahip değildir. Bu da camın saydam ve sert bir madde olmasını sağlar. Dördüncü işleme ve son rötuşlar. Soğutulan cam, gerektiğinde daha fazla işlemden geçirilerek kesilebilir, parlatılabilir veya renklendirilebilir. Bu işlemler, camın kullanılacağı göre değişiklik gösterir. Bu süreç sonunda günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız cam ürünler, pencere camlarından içecek şişelerine kadar çeşitli şekillerde üretilmiş olur.